Burası deprem bölgesi. Depremde iş yerimiz az hasarlıydı. Sağ olsunlar kaymakamlık burayı ihaleye verdi. Yan tarafa yıktırırken bizim iş yerimizi de yıktılar. Kaymakamlığa gidiyorsun. Senin derdini dinleyecek kimse yok. Al. Sonuç vaziyet burada. Binlerce abonenin kombisini bedava tamir ettik. Gece gündüz uyumadan çalıştık. Sonuç vaziyet bu. Kime ulaşacağız? Derdimizi biz kime anlatacağız? Allah rızası için Putin'in telefon numarası varsa Biden'ın verin de onu anlatalım ya. Bir tane biz devlet yetkilisine ulaşamıyoruz. Kaymakamlığa gidiyoruz, yüzümüze bakan yok. Sonuç ortada. Sağlam iş yerimizi yıktılar. Hakkımızı aramak için gidiyoruz. Ne bizi kaymakamlık dinliyor ne bir tane yetkili bulabiliyoruz. Burası deprem bölgesi Elbistan. Mağduriyeti görüyorsunuz. Aylardır bu mağduriyeti çekiyoruz. Burası sağlamdı. Bir tane acemi kepçe operatörünü ihaleye vermişler. Sonuç bu. Böyle ortadayız. Burada o kadar boy gösteren AK Partili milletvekilleri nerede merak ediyorum ya. Neredesiniz? Deprem bölgesinde neredesiniz? Ne zaman gelip de bizim derdimizi dinlediniz? Çek kardeşim şurayı. Çek. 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 Burada bir sürü SSK'lı insan maaş alıyordu. Neredesiniz? Hepsi kayboldu depremde. Neredesiniz? Nerede? Neredesiniz? Kaymakam yok, vali yok, kimse yok. Kime anlatacağız derdimizi? Devlet nerede ya? Çok merak ediyorum. Devlet nerede? Devlet nerede? Burası Elbistan, Kahramanmaraş Elbistan. Bu iş yerinde yaklaşık 15 yıldır faaliyet gösteriyordum. Binlerce abonenin kombisini depremde bedava tamir ettim. Gece gündüz araçta yattım. Bu hizmetin karşılığı bu mu ya? Sağlam iş yerimizi yıktılar ya. Kaymakamlık ihaleyi vermiş yan tarafa. Acemi bir kepçe operatörü geldi yıktı. Derdimizi kimseye anlatamıyoruz. Kaymakamlığa gidiyorsun, dinlemiyor, yüzüne bakmıyor. Kime anlatacağız ya biz derdimizi? Kime anlatalım kime? Vekillerimiz ortada yok. Kime anlatalım biz derdimizi?
Alttaki kolona vurdu bak. Kolona vurdu, kolonu kırdı. Hangisi? Aha, bizim kolonu kırdı. Ya gördün.